Tarihinde ilk kez TFF 3. Lig'de mücadele eden Bursaspor dün yedek ağırlıklı kadrosuyla gittiği Bilecik'te Bölgesel Amatör Lig takımı Bozüyük Vitraspor'u Mücahit Can Akçay'ın 17. dakikada frikikten kaydettiği nefis golle 1-0 mağlup ederek son yıllarda BAL takımlarına elenme geleneğine son verdi. Sezona 16 transfer ve kulüp efsanesi Pablo Martin Batalla önderliğinde giriş yapan Bursaspor, Düzcespor deplasmanında Ahmet İlhan Özek'in iki golüyle kazanarak iddiasını ortaya koymuştu. Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi Stadı'nın sentetik zemininde oldukça sıcak bir havada oynanan karşılaşmaya Batalla geçen sezondan kalan 5 oyuncu ve 6 yeni transferden oluşan 11 çıkardı. İlk dakikalarda hayli istekli gözüken Yeşil Beyazlılar Mücahit Can'ın füzesiyle öne geçtikten sonra farkı açabilecek fırsatlar bulsa da bunları değerlendiremedi. İkinci yarıda yeşil beyazlı oyuncuların dağınık görüntüsünden cesaretlenen Bozüyük Vitra Sporlu oyuncular ceza sahası dışından çektiği şutlarla gol arasa da çerçeveyi tutturamadı. Batalla son bölümde deneyimli isimler Sedat Cengiz ve İlhan Depe'yi sahaya sürse de beklenen ikinci gol bir türlü gelmedi. Dünkü maçta süre alan oyunculardan daha istekli bir oyun beklerdik. Uzun lig maratonunda göreve hazırım mesajı vermeleri gerekirdi. Şunu da unutmamak gerek, bu sezon bazı maçlar sentetik, birçoğu da Düzce'de olduğu gibi bozuk zeminlerde oynanacak. Bu açıdan dünkü kupa maçı zemine alışma açısından iyi bir fırsattı. Tek golle de kazanıp kupada yola devam etmek iyi oldu. Zira Bursaspor'un BAL takımlarına elenmesi insanın canını sıkıyordu. Bu sezon elbette önceliğimiz ligde şampiyon olup Süper Lig yolculuğunda ilk adımı atmak. Kupada nereye kadar gidilir bilinmez ama pazar günü 100. Yıl Atatürk Stadyumunda Tokat Belediye Plevne ile oynanacak ilk iç saha maçına hem takımın, hem de tüm şehrin iyi hazırlanması gerek. Taraftarın tribünlerin büyük bölümünü doldurması, yenilenmiş zeminde ilk iç saha maçına çıkacak Pablo Martin Batalla ve öğrencilerinin sergileyecekleri iştahlı futbol ve alacakları bol gollü galibiyet Bursaspor'un şakasının olmadığının da kanıtı olacaktır.